Almanya'nın da ekonomisi kötü diyorlar be kuzen.
Nein, Almanya hep süper güç kuzen.
E yani doğru. Bir dakika, telefon çalıyor. Alo. Akşam vardiya mı var? Abi gelemem ki ya. Almanya'dan akrabalar geldi. Hı. Tamam abi. Tamam, sağ olasın.
Bak Almanya böyle değil mesela. Bir hafta önceden belirlenir yani vardiyalar.
Burada da öyle de. Bu sefer tesadüf oldu ya. Neyse bir kahve yapayım mı, içeriz.
Bak Almanya böyle değil mesela.
Ne öyle değil?
Makine var, içine koyuyorsun, kendi yapıyor kahveyi yani.
Burada da makine yapıyor zaten.
Ah zo, okey. Ama buranın kahveleri bana çarpıntı yapıyor.
Ne olacak?
Almanya'da böyle değil mesela. Çarpıntı yapmayan kahve var. Hay senin Almanya'na ya.
Kuzen, ayıptır söylemesi, bende basur var. Birazdan kontrole gideceğim doktora. Sen beni burada bir saat beklersin değil mi? Ben bir gideyim geleyim.
Oo, ben biliyorum Türkiye'de sıkıntı o. Almanya'da böyle değil mesela.
Niye? Orada parmak atmıyorlar mı?
Nein, orada makineler atıyor.
O da iyiymiş.